Ne abi?
Evet. Oğuzhan Koç. Senin için tatil nedir? Nedir kardeşim? Sen...
Benim için tatil deyince ben çocukluğumu hep hatırlıyorum. Hani aileyle yapılan tatiller falan. Biz genelde hep memlekete gitme, işte Erzincan'a giderdik, işte köye giderdik, vay yaylaya çıkalım.
Aileyle nasıl tatiller yapıyorsun? Memleket Erzincan.
Öyle çok deniz kenarı tatiller yapmazdık. O yüzden benim bütün yaz tatillerim çocukken genelde hani işte köyde dereye girip arkadaşlarla böyle güreşme <laughs> şeklinde geçti. O yüzden şey diyorum hani herkes için tatil deniz, kum, güneştir ya. Bende o dere, kum, güreş. Yani vallahi öyle. Deniz, kum, güneş. Deniz, kum, güneşe giremedim.
Peki böyle şey yani hiç unutamadığın tatil var mı böyle? Şu tatilimi unutamam.
Unutamadığım tatil de denizi gördüğüm ilk tatil.
Dereden sonra bir şaşırdın tabii.
Yani
Tabii.
Oha bunun ucu bucağı yok diye.
düşün bak, hatırlıyorum nasıl geç görmüşüm denizi. Ya 10 yaşında gördüm ya.
Kaç yaşında gördün? 10 yaşında.
Vallahi geç gördüm.
Ha.
O ya belki daha geç görenler de vardır da ne bileyim yani bana geç geldi.
Vadi canım. Ha yine çokmuş canım ya.
Ya bizimkiler ben doğmadan önce bütün sahayı işte ne yaptın lan öyle?
Çok terlemişim ben.
Peçeteyi çok istedin ya, tak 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 falan.
Ya gerçekten. Ya kanka şu beni zorladı ya.
Ya bizimkiler gezmişler.
Şunu yapma.
Bunu bir yaptın bittin ya.
<laughs> Bir şey ben niye ceket giyiyorum ya? Siz böyle bir ayrı dursun da ceket giyiyorum.
Ha?
Giymeyeceğim bir daha. Ceketten terliyorum.
Ama bayağı şey ceket ya.
Baya kışlık ceket giymişsin arkadaş ya. Bu ne görgüsüzlük Allah aşkına, yemin edeyim, yemin edeyim.
Bayağı keçeden yapılmış ya ceket.
Keçe ya.
Ya
Artık koyunun kıl dönmesinden mi yapılmış lan? Anlamadım ki bunun tüyünü de anlamadım vallahi ya.
Ben
ne biçim... Yok yok. Hacı yok. Ben program
Çok yakışıklısın.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
başlarken biraz bunlara para harcadım. Giymem lazım,
Evet tabii.
Fark ettik.
anladın mı? Gerçekten bu.
Program Şubat'ta başlayacak sanıyordun değil mi?
<laughs> Öyleydi.
Haziran'dayız. Haziran'dayız.
Çok özür dilerim kardeşim. Erzincan'dan gittin, ilk denizi gördün değil mi?
Ya denizi geç gördüm arkadaş işte. İlk denizi gördüm ve ya yarattığı his şuydu.
Peki ilk denizi görmek nasıl bir şey? Böyle gidip ne yaptın?
Şimdi televizyondan gördüğüm şu. Denize kendini atıp belli bir ritimle şöyle şöyle yaparsan yani gidebiliyorsun, yüzüyorsun. Ben de direkt attım kendimi denize. Böyle böyle yaptım gidebilirim diye filan.
Gidebildin mi peki bu ne?
Yani gittim ama dipten gittim. Yani <laughs> uzunca bir süre dipten gittim, sonra böyle beni alıp çıkarıp attılar böyle. Yani bayağı canımı veriyordum ya. Bir süre denizden korktum.
Peki hani güreş alışkanlığı denize devam ediyor mu? Hemen denize girince böyle bir şey vardır ya, oyunlar vardır hemen. Aç bacağını altından geçeyim falan.
O çünkü
Evet. Ördek suya daldı zil çaldı diye bir şey var ya ama bilmiyorum ya.
Evet ya. Şey var bu en böyle hani denizi böyle coşkuyla karşılandı. Brrr diye bir öttürme var böyle.
Ama sendeki dudaklar o bunun hakkını veriyorsundur sen.
Brrr. Evet, evet.
Sen bumu veriyorsundur.
onun evet.
Ben bir kere yaptım, çok iyi, ciddi ses çıkardım. Brrr diye bir ses çıkardım. Çok iyi. Bir de şey var ya böyle fıçı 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 diye su atma var böyle.
Sen yemin ediyorum. Evet. O çok güzeldir ama.
O ne ya?
Pış pış. Kanka senin terinden bile seyirci yapabilirim ben yani.
Bu ne yani?
Fıçı fıçı diye.